İsterseniz şöyle genel olarak bir piyasayla başlayalım. Çünkü dolar yükselmeye devam ediyor 18.10'da. Euro bugün hatta ben Instagram yayınındayken 18 liranın altına geriledi.
Evet.
17.97'lere geriledi.
Evet.
Euro dolar paritesi epeydir konuşuyoruz. 1.03'lere kadar yükselmişti. 1'in altına geriledi 0.99'larda.
Evet.
Dolar endeksi neredeyse 109'a yaklaştı. CDS primi 600 seviyelere gerilemişken yeniden 800 üzerine, hatta 818'e kadar evet yükseldi.
Yukarıya.
Ons altında bir miktar geri çekilme var. 1735 dolardaydı. Son olarak da Borsa İstanbul yükselmeye devam ediyor. Bugün kapanışta yaklaşık %1,5'luk bir yükselişle 3062 puandan tamamladı diyorum. Sözü size bırakıyorum.
Evet.
Genel olarak piyasalar için neler söylersiniz?
Evet, genel olarak aslında hani bizde hava güzel. Bankaları bugün yine çok şiddetli bir şekilde aldılar. Bankacılık endeksi %3,55 yukarıda. Faizlerin düşürülmesi ve kredi faizlerinin de düşürülmesine yönelik atılan adımlar aslında bizim için olumlu. Yani endeks için de olumlu, borsa için de olumlu. Bu nedenle hani biz borsa olarak, hisse senedi yatırımcıları olarak şu anda bir miktar daha rüzgar bizden yana esiyor. Zaten ucuzluk. Bunlar bizim işimize yarayan şeyler, malzemeler. Bilançolar geldi. Bunları bitirdik. Mesela bizim en büyük korkumuz acaba bilançolar geldi, beklenti bitti. Acaba bundan sonra bir realizasyon olur mu şeklindeydi ama bugün 3062'lere doğru da uzadık. O realizasyon gelme riski aslında her zaman var. Endekse teknik olarak baktığınızda biraz fazla ortalamalardan uzaklaştığını görüyorsunuz. Fakat tabii bu realizasyonlar gelse bile ne kadar güçlü olacak, ne kadar kalıcı olacak? Hani sat ve git satışı mı olacak yoksa bir soluklanma satışı mı olacak? Bunun yorumunu yapmak biraz zor olabilir ama bana sorarsanız hani kar satışları gelse bile bir soluklanma satışı olacaktır diye tahmin ediyorum. Çünkü şu anda Türkiye'de olan yatırımcılar için en iyi seçenek, en iyi adres yine hisse senedi yatırımı. Halen daha da öyle. Bu kadar yüksek enflasyonun olduğu bir ortamda başka hani reel olarak getiri sağlayan fazla bir, yani başka bir enstrüman yok açıkçası. Tabii sadece borsada değil, borsadaki bulunan yani yatırım fonları da var. Hisse senedi yatırım fonları. Onların da içinde yılbaşından bugüne hani %90, %80, %70 falan gibi yükselişler de yapanlar da var. En güzel yatırım o tarafta var yani şimdilik. Biz de o yüzden devam ediyoruz. Ucuzluk da var bir de. Yani gelen bilançolarla beraber bu ucuzluklar daha da gitti. Euro TL'nin içeride düşmesinin sebebi Euro dolardan dolayı.
Parite etkisiyle Euro TL de düştü. Çünkü dünyada Euro'da ciddi bir düşüş var. Euro dolar sizin de söylediğiniz gibi bir seviyesinin altında, hani bir 0.90'lar telaffuz ediliyor şu anda dünyada. Fed'in hareketleri, Fed'in daha fazla faiz arttırabileceği, yani 75 baz puan olarak devam edebileceğine yönelik beklentiler, endişeler, bunları alacağız. Ama tabii Eylül ayında hem ECB var hem Fed'in toplantıları var. Her şey her an değişebilir. ECB'den beklenmedik bir şahinlik de gelebilir. Burada tabii Euro dolarda yukarı doğru gidiş olabilir. Dolar endeksinin yükselişi paritenin düşmesinden ötürü zaten. O bir sonuç zaten ortada. Çünkü dolar endeksinin neredeyse %50'sine yakınını Euro'dan oluşuyor. Yani Euro etkiliyor. Euro'nun da güç kaybetmesi dolar endeksini yukarı ittiriyor. CDS'lerimizin yükselmesi muhtemelen geçen hafta Merkez Bankası'nın faiz indiriminin ardından zaten başladı bu yükseliş. Yani bunun aslında ileride makroekonomik olarak bir risk unsuru, risk olarak algılanmasıyla ilgili bir durum. Bu da olabilir. Şimdi bizim için başka bir ekstra bir risk şu olabilir. Şu anda Amerika'yı izliyorum. S&P endeksi %1.7 aşağıda, neredeyse %2'ye yakın eksisi var. Biz zaten geçen hafta da artık realizasyon yerlerine geldi. Buralarda Amerika'da satışlar olabilir diye beklentilerimiz vardı. Nitekim o yönde de bir hareket etmişti. Bu haftada yine bu satışların devam ettiğini izliyoruz. 4153 S&P endeksi. Hani bu seviyeler de biraz önemli. Böyle 4130'ların altına doğru düşüşler başlarsa Amerika'da satışlar biraz daha artabilir. Yani şimdi böyle her gün Amerika'da %2, 2 falan böyle <laughs> düşüşlerin olduğu bir günde de ister istemez biz de psikolojik olarak biraz etkilenebiliriz ve onun yaratacağı bir soluklanmalar olabilir. Biz genel olarak şunu ben ifade ediyorum. Hani 2970 seviyeleri üzerinde endeks kaldığı müddetçe elimdeki hisseleri çok fazla ellemem. Yani burada devam ederim açıkçası. 2970'lere kadar olabilecek olan satışlar, hani bir 10 puan da biz verelim, 2960 olsun. 2960'lara kadar olabilecek olan satışlar bana göre skalanın içerisinde olan bir esneme, yani normal karşılayacağımız bir esneme. Ama daha aşağıya doğru endeksin devam etmesi halindeyse o zaman işte diyeceğiz ki kar satışları biraz daha sert olabilir, daha da aşağılara inebilir diye. O biraz canımızı sıkabilir. Şu anda ama öyle bir noktada değiliz. Bugün Amerika'nın düşüşü şu anda olan bir şey de değil. Bugün sabah 10'dan beri future endekslerde zaten satışlar vardı. Ona rağmen biz çok fazla umursamadık bu durumu. CDS 2 gündür yükseliyor. Ona rağmen endeks bugün bu durumu çok fazla umarsamadı. Muhtemelen hani kredi faizlerinin düşmesi ve ekonominin tekrar hani yani ekonomideki büyüme hızında bir yavaşlama olduğunu görüldü. Büyük ihtimalle çok fazla yavaşlama olduğu tahmin edildi ve bunun daha fazla, daha düşük seviyelere inmeden, ivmesini çok yitirmeden yeniden tekrar canlandırmak diye bir amaç var bizim izlediğimizde. Buna baktığınız zaman zaten endeks için, hisse senedi yatırımcısı için aslında olumlu hareketler bunlar. Bu atılan adımların tabii ki makroekonomik başka da sonuçları olacak. Enflasyonu biraz daha hani yukarı doğru körükleyici etkiler olabilir. Ama dünyada düşen hem gıda hem de enerji fiyatları enflasyona aşağı doğru baskı yaparken bizim içeride attığımız adımlarda yukarı doğru baskı yapacak. Hani belki de enflasyon üzerinde nötr bir etki de yaratır mı? Bunu izleyeceğiz. İkinci bir risk, cari açığı arttırıcı bir risk tabii ki bunlar olabilir ve bir de bütçeye maliyetleri daha da artabilir. Bunlar tabii birkaç ay sonra, hatta belki bir çeyrek sonranın hesapları. Borsa tabii şu anla ilgilenir her zaman. Şu anda da bazı böyle bir olumlu bir havayı da kutluyor. Ama son kez şunu özetle söyleyeyim. 2970'lerin, 2960'ların üzerinde kaldığımız müddetçe pozisyonları tutmakta ve sürdürüyor olmakta fayda var açıkçası.
Peki. O zaman isterseniz